Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyiciler. Tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu Mezmurlar kitabıyla ilgili çalışmamızın son bölümüdür. Mezmurlar 149 ve 150'ye ulaştık birlikte. Ve şimdi izninizle çalışmamıza başlamadan önce stüdyoda bizi onurlandıran değerli konuğuma hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Yusuf kardeş.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Mezmur 149. Rabbe övgüler sunun. Rabbe yeni bir ezgi söyleyin. Sadık kullarının toplantısında onu ezgilerle övün. İsrail yaratıcısında sevinç bulsun. Siyon halkı krallarıyla coşsun. Dans ederek övgüler sunsunlar onun adına. Tef ve lir çalarak onu ilahilerle övsünler. Çünkü Rab halkından hoşlanır. Alçak gönüllüleri zafer tacıyla süsler. Bu onurla mutlu olsun sadık kulları. Sevinç ezgileri okusunlar yataklarında, ağızlarında Tanrı'ya yüce övgüler, ellerinde iki ağızlı kılıçla. Bu mezmur Tanrı ve yeni şarkı hakkında. Yeni şarkı için bir tanıma ihtiyacım var. Rabbe yeni bir şarkı söyle.
Prensip olarak yeni şarkı kelimesi her zaman kurtuluş veya kefaretle bağlantılıdır. Eyüp 38'de okuduğumuz eski şarkı arasında bir bağlantı olduğuna inanmaktayım. Evet, sabah yıldızları birlikte şarkı söylerken, ilahi varlıklar sevinçle çığırışırken, o zaman eski şarkı ortaya çıktı. Ancak günahın girişiyle eski yaratılışın bozulmasının bir sonucu olarak bu Tanrı'nın kurtuluşu yapmasını gerektirdi ve bu kurtuluşun bir sonucu olarak cennete ulaştığımızda yeni bir şarkı hakkında okuduk. Şarkımız yeni bir şarkı olacak çünkü Rabbin kurtuluşu ve bizim için kurtuluşu hakkında bir şarkı.
Yani kurtuluş yeni bir yaratımla ve yeni bir şarkı getiren yeni bir koşulla sonuçlandı.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Öyle.
Tamam.
İsrail yaratıcısında sevinç bulsun, Siyon halkı krallarıyla coşsun dedi ve Tanrı'dan yaratıcı olarak bahsetti. Sonra da ondan kral olarak bahsetti.
Evet.
İsrail yaratıcısında sevinç bulsun, Siyon halkı krallarıyla coşsun. Mesih'in krallığı ve onun dünya üzerinde saltanatı hakkında bir fikir vermenizi istiyoruz. Yaratılışta olduğu gibi ayrıca kurtuluş ve krallık yoluyla bize bu alanlarda Mesih'in yetkisinden bahsedin.
Fark ediyorsunuz ki yaratılışın başlangıcında Tanrı evreni yarattı, sonra Adem'i yarattı ve onu yarattıklarına hükümdar kıldı. Bunu yaratılış 1'den biliyoruz ve yaratılış 2'de Tanrı Adem'e egemenliği verdi. Yaratılış 3'te Adem her şeyi boşa harcadı. Sonra Tanrı insanlarla denedi. Nuh'la birlikte yeni bir başlangıç yapmaya çalıştı ama ne İsrail ne de Davut ne de Nebukadnezar'la Tanrı'nın öğüdünün adamı yani Mesih gelene kadar işe yaramadı. Bu İsrail'in hakkında bu benim kralım dediği kraldır. İsrail kralından memnun olsun ve Tanrı bana gelince kralımı Siyon'a oturttum dedi. Böylece Tanrı memnun oldu veya memnuniyetini Mesih'te buldu ve insan memnuniyetini Mesih'te buldu. Burada söylediği gibi İsrail yaratıcısında sevinç bulsun, Siyon halkı krallarıyla coşsun. Yani her şey onun vasıtasıyla, onun için yaratılmış tek kişidir ve o kraldır. Her şey onun için yaratılmıştır.
O halde bu Mesih'in tanrısallığının başka bir kanıtı.
Doğru.
Onun tanrısallığına bir başka kanıt.
Doğru.
Aynı kişi olduğu için yaratıcı ve kral.
Evet.
Tanrısal hakkında şöyle söyler. Çünkü Rab halkından hoşlanır, alçak gönüllüleri zafer tacıyla süsler. Bu onurla mutlu olsun sadık kulları, sevinç ezgileri okusunlar yataklarında. Ağızlarında Tanrı'ya yüce övgüler, ellerinde iki ağızlı kılıç. Tanrısallar için çizilmiş bu resimden bahsedin. Ağızlarında Tanrı'ya yüce övgüler ne demek?
Evet, muhteşem bir ayettir. 5. ayet. Bu onurla mutlu olsun sadık kulları ve ondan önceki ayet, alçak gönüllüleri zafer tacıyla süsler. Bazıları kurtuluşun cehenneme gitmediğini ve kirlilik ve günah içinde yaşadığını düşünüyor. Bu durumda donatma nerede? Donatma nerede? Donatma, tanrısallık ve fazilet hayatını yaşadığımız zamandır. Böylece kurtarıcımız Tanrı ile ilgili öğretiyi her yönden çekici kılsınlar. Bu nedenle Tanrı alçak gönüllüleri kurtuluşla süsler, günahtan kurtuluşla. Adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak, cehennemden değil. Bizi cehennemden kurtardığı doğru ama bizi cehennemden kurtarmadan önce günahlarımızdan kurtarır. Böylece alçak gönüllüleri kurtuluşla süsler. İnsan doğruluk, takva, sadakat ve iyilik hayatını yaşadığında gerçek zenginlik budur. Tanrı alçak gönüllüleri kurtuluşla süsler.
Sadece harici olarak değil, aynı zamanda dahili de. Bu onurla mutlu olsun sadık kulları, sevinç ezgileri okusunlar yataklarında. Sonra yüksek sesle övgüler anlamına gelen ağızlarında Tanrı'ya yüce övgüler der. Yani gırtlaklarında yüksek sesle söyledikleri şarkılar, ellerinde iki ağızlı kılıçla dünyevi insanlar kelimenin tam anlamıyla iki ucu keskin kılıç taşıyabilir. Ama bize gelince kılıcımız kutsal kitap, ruhun kılıcıdır.
Ruhun kılıcı.
Tanrı'nın sözü olan ruhun kılıcı. Bu yüzden dünyevi insanlar dünyevi savaşları yaparken Tanrı'nın sözünü elimizde tutarız.
Teşekkür ederim. Bir ara verip tekrar döneceğiz. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Rabbi övün. Tanrı olarak tapınmamızın amacı ve geleceğidir. Mezmurlar kitabı tüm dikkatleri iki önemli konuya yöneltir. Tanrı'nın yaratıcı olduğu ve onun kurtarıcı ve koruyucu olduğu gerçeği. Tanrı içinde yaşadığımız dünyayı yarattı. Bu nedenle zevk aldığımız güzel gün doğumu onun ellerinin eseridir. O halde o bizim tapınmamıza layıktır ve bizi kendisi için fidyeyle kurtarmıştır. Dolayısıyla o bizim övgümüze, tapınmamıza ve hayranlığımıza layıktır. Sevgili izleyiciler, çalışmamıza devam etmek için geri döndük ve şimdi Mezmur 150'de duracağız. Evet, Yusuf kardeş, Mezmur 150'de ne görüyorsunuz?
Ben buna övgü zirvesi diyorum. Zebur'daki en yüksek zirve. Aslında birçok dorukları var ama burada en yükseğine ulaştık. Haleluya, mezmurlarının son mezmurları. Ayrıca bir haleluya ile başlar ve bir haleluya ile biter. Mezmur çok kısa olmasına rağmen arada övgü kelimesi 11 kez tekrarlanır. Ancak 11 kez bu ifade tekrarlanır. Rabbi övün, Rabbi övün, Rabbi övün. Kutsal kitabın her şeyi eski haline getirme zamanları dediği yenilenme zamanlarına ulaştık. Yaratılış serbest bırakılacağı zaman kutsal kitap bize şöyle der.
Bütün canlı varlıklar,
Bütün canlı varlıklar Rab'be övgüler sunsun. Tabii bu bugün için geçerli değildir. Bugün pek çok insan bu sözleri uyguluyor. Fakat bilmeliyiz ki Tanrı günah içinde yaşayan bir kişiden övgü kabul etmez. Övgüden önce kurtuluşun gerçekleşmesi gerek. Kefaret gerçekleşince övgü gelir. Nasıl olur da kefareti ödenmemiş bir kişi övgüde bulunabilir? Ayrıca kirlilik ve günah içinde yaşayan kişi. Rab kötülere dedi, benim yasalarımı okumaya ne hakkınız var? Tanrı dedi ki, uzak tutun benden ezgilerinizin gürültüsünü, cenklerinizin sesini dinlemeyeceğim.
Tanrı doğruluk, sadakat ve tanrısal yaşam istiyor. Yani Tanrı şimdi insanlardan övmelerini istemiyor. Bunun yerine şimdi Tanrı her yerde tövbe etmelerini emrediyor. Tövbe ettiklerinde ve o onları kurtardığında övebilirler. Bu doğru sipariş. Bununla birlikte bugün insanlar övülmek için nefes alan her şeyin bugün işe yaramayacağını belirtiyor ve Tanrı bunu istemiyor. Tanrı nefes alan her şeyin Tanrı'ya tövbe etmesini ister ki Tanrı onlara merhamet etsin. Sonra hamd etsinler ama tövbeden önce kutsallık ve tanrısallık içinde yaşamadan önce hamd edersek bunu kabul etmez.
Doğru. Mezmurlar kitabındaki bu son mezmurun genel olarak övgü veya ibadetle ilgili olduğunu söylersek size bazı sorularım olacak ibadetle ilgili.
Tabii.
Böylece Mezmurlar kitabının tüm faydalarını elde edebiliriz. İbadet ve övgünün tanımının ne olduğunu bilmem gerekiyor. Kime, nasıl, nerede ibadet etmemiz gerektiğini, yeni inananların aklına gelen bazı soruları bilmem ve ibadetle ilgili daha fazla bilgi edinmem veya Tanrı'ya yanlış ibadet edenlerin sorularına cevap vermem gerekiyor. Tanrı'ya ibadet etmenin tek kabul edilen yolunu kutsal yazılara göre açıklar mısınız?
Tanrı'ya ibadet ya da hizmet hamd ve ibadetten ibarettir ve elbette bizim kurbanlarımız eski ahitteki kurbanlardan farklıdırlar. Kanlı hayvan kurbanı değildirler. Çünkü Mesih'in kurbanı yeterlidir. Ama biz İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın kabul edeceği ruhsal kurbanlar sunuyoruz. Öyleyse övgü bir kurbandır. Onun aracılığıyla sürekli olarak Tanrı'ya hamd kurbanı sunalım. Dua bir kurbandır. Adanmışlık, bağlılık bir fedakarlıktır ve vermek bir fedakarlıktır. Bunlar ruhsal fedakarlıklar. Bu kurbanları kahinler olarak Tanrı'ya sunuyoruz. Çünkü bu tür kurbanlar Tanrı'yı hoşnut eder. Bu şekilde kurbanlarımızı sunuyoruz. Evet, ayrıca bizimle eski ahitin azizleri arasında tapınmalarının dünyevi bir yerde gerçek olduğunu, belirli bir coğrafi yer ama şu anda Rab Samiriyeli kadına, kadın bana inan, öyle bir saat geliyor ki, dolayısıyla coğrafi bir yer gerekli değildir ve gerekli olan ruhsal durum. Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. Tanrı ruhtur ve çünkü Tanrı ruhtur. Tütsü kokusunu bizim aldığımız şekilde aldığını düşünmemeliyiz. Tabii ki Tevrat'ta İbadet ve dua sembolü olarak geçer bu koku. Kutsalların duaları olan buhur dolu altın taslar vardı. Ayrıca onun müzikten hoşlandığını ve onu sevdiğini düşünmememiz gerekir. Tanrı'nın bir ruh olduğunu ve ona tapınanların ruhta ve de gerçekte tapınmaları gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Bu, ibadetimizin ruhsal olduğu anlamına gelir. Yani ruhsal olan yeni doğadan ya da kutsal ruhun çalışmasından veya içimizdeki ruhsal varlıktan gelir.
Dolayısıyla buradaki ruh, kutsal ruh veya yeni tabiat olan ruh ya da insan ruhu olarak açıklanabilir. Bu yüzden bedende değil ruhta tapınıyoruz. Bu harfi harfine ritüel tapınma ya da fiziksel bir tapınma değil, ruhsal bir tapınma şeklidir.
Sonra Tanrı'ya kulluk eder, ona hamd ve ibadet kurbanlarını sunarız.
Evet.
Ve sunduğumuz kurbanlar bizler kahin olduğumuz için manevidir.
Doğru. Evet.
Bütün inananlar kahindir.
Doğru.
Kutsal yerlerde ibadet ederiz. Ve biz Tanrı'nın önünde, Tanrı'nın huzurunda ibadet ederiz. Bütün bu kavramlar yeni ahitteki ibadet biçimini açıklar. Tanrı'nın sunulan kurbanları kabul etmesinin bir temeli var mı? Tanrı ibadeti nasıl kabul eder? Bir şartı var mı bunun?
Yani 1. Petrus 2'de kabul edilebilir kelimesini söyleyen bir ayet var. İsa Mesih aracılığıyla Tanrı tarafından kabul edilebilir ruhsal kurbanlar. İbadetlerimizi ve kurbanlarımızı kabul eden ve onları Tanrı'ya teslim eden başkâhin kimdir? Böylelikle İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın beğenisini kazanan ruhsal kurbanlar sunmak üzere kutsal bir kahinler topluluğu olursunuz.
Onun aracılığıyla.
O zaman onun aracılığıyla sürekli olarak Tanrı'ya kurban sunalım. Herkes Tanrı'ya Mesih değil başka bir yolla tapar. Tapan sadık olsa da bu tapınma kabul edilemez. Ve bence o sadıksa kutsal ruh yakında aydınlanır, zihnini ve anlamasını sağlar. Ama o sadık değilse, inansız biri ise boş yere kendini yorarsın.
O halde bahsettiğiniz düzen şudur. Önce tövbe. Önce insan tövbe etmelidir. Önce Mesih'in işini kabul etmek ve günahlarını itiraf etmek, hayatında Mesih'in işini kişisel olarak kabul etmek. Sonra Mesih'te yeni bir yaratık olur ve Tanrı'ya ibadet edebilen, Rab İsa Mesih aracılığıyla kabul edilebilir manevi fedakarlıklar sunan bir kahin olur. İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya. Dilerseniz dinleyicilerden bir soru alacağız.
Mezmur 150 burada kurbanlardan bahseder ancak kanlı hayvan kurbanlarından değil, bize manevi kurbanlardan bahseder. Eğer kanlı hayvan kurbanlarının eski ahitte belirli koşulları varsa, ruhsal kurbanları içinde belirli koşullar var mı?
Övgü kurbanı mı demek istiyorsunuz?
Evet.
Ve tapınma mı?
Evet.
Kurbanların kabul edilmesi için özel şartlar var mı? Yani eski ahitte kurban olarak kabul edilmek üzere sunulan hayvanlarda şartlar vardı.
Evet.
Ruhsal kurbanların kabul edilme koşulları var mı?
Yani bu bana Malaki kitabının 1. bölümündeki şu ayeti hatırlatıyor. Hem sunağıma murdar yiyecek getiriyor hem de yiyeceği nasıl murdar ettik diye soruyorsunuz. Sonra Tanrı, topal ya da hasta hayvan kurban etmek kötü değil mi? Böyle bir hayvanı kendi valine sun bakalım. Senden hoşnut kalır mı ya da seni kabul eder mi? Böyle diyor her şeye egemen Rab. Bu nedenle eski ahitte topal, kör ya da hasta kurban sunmak yasaktı. Ölmek üzere olan hasta bir kuzunuz var ve sonra onu Tanrı'ya sunmayı düşünüyorsunuz. Hayır.
Tanrı bunu kabul etmeyecektir. Yeni ahitin ışığında bu ne anlama gelmektedir peki? Kurbanlarımızın ruhsal olduğunu söyledik. Evet, ezgi söyleyeceğiz ama kör olmayan bir kurban sunmalıyız. Yani ne söylediğini ve ne söylediğini anlaman gerekiyor. Ya Rabbi canımı al diyorsun ve Tanrı'ya hiçbir şeyi teslim etmeye niyetli değilsin. Bu bir tür kör kurbandır ya da topal bir kurban sunarsınız. Yani insanların haklarını gasp ettiğiniz ve ondalıkları Tanrı'ya getirdiğiniz için tanrısız bir hayat yaşıyorsunuz demektir. Tanrı size bırak sende kalsın o diyecektir. Senin ondalığına ihtiyacım yok diyecek, paranı istemiyorum. Bu sunu topal. Kilise toplantısındayken uykulu ve esneme hissettiğinizde bu hasta bir kurban olur. Tanrı böyle bir kurbanı kabul eder mi? Tanrı böyle şeyleri reddeder. Bu nedenle kurbanlarımızı ruhsal olarak sunmaktayız. Kör, topal, hasta veya çalıntı bir kurban sunmak yasaktır. Bu yüzden ruhsal sunularımızı sunarken Rab'be elimizden gelenin en iyisini sunmayı kastediyorum. Rab'be kalbimi ve sevgimi tam anlamıyla ve de samimiyetle sunmalıyım.
Doğru. Teşekkürler Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun. Bir ara verip devam edeceğiz sonra. Değerli izleyicilerimiz, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle. Sevgili izleyiciler, incelememize devam etmek için tekrar geldik ve şimdi Mezmurlar kitabını hızlı bir şekilde gözden geçireceğiz. Yusuf kardeş, Mezmur 150'yi bitirdik ama bölümün son dakikalarında Mezmurlar kitabının ana fikir ve bölümlerine hızlı bir revizyon yapmamız gerekiyor. Ve mezmurların yazarları kimlerdir? Bize bu şeyler hakkında genel bir fikir vermenizi istiyoruz. Buyurun.
İlk söylenecek şey kitabın kutsal kitaptaki en büyük kitap olduğu ve 150 mezmur içerdiği için kutsal kitaptaki en ünlü kitap olduğudur. Kutsal kelimesiyle başlar ve Haleluya kelimesiyle biter. Kutsanmış kelimesi Tanrı'nın insanlara sunduğu bereketlerden, Haleluya ise insanların Tanrı'ya verdiği övgüden bahseder. Kitabın insan kutsalla başlayıp Haleluya ile bitmesi inanılmaz bir şey. Mezmurlar kitabı 5 bölüme ayrılmıştır ve bu bölüm güzel ve eskidir ve Musa'nın 5 kitabını yansıtır ve de eşleştirir. Yaratılış, Mısır'dan çıkış, Leviller, çölde sayım ve yasanın tekrarı olduğu gibi Mezmurlar 1'den 41'e kadar olan ilk Mezmurlar kitabı da vardır.
Yaratılış kitabını yansıtır, sonra 42 ila 72 arası Mezmurlar Mısır'dan Çıkış kitabını yansıtır. 73 ila 89 arası Mezmur Levililer kitabını yansıtır, sonra 90 ile 106 arası Çölde Sayım kitabını, 107 ile 150 arası Mezmurlar kitabını yansıtır. Yasanın tekrarı tabii ki ayrıntılara girmek için zaman yok.
Evet, onlara zaten değindik, öyle değil mi?
Evet, zaten değindik.
Sevgili izleyicilerimiz internet sitemizden www.kutsalyazilar.com adresinden Mezmurlar kitabını ziyaret edebilir ve bu bölüme ulaşabilir.
Evet.
Tamam.
Mezmurların en ünlü grupları Mesih mezmurları, Mesih'i acılarında ve görkeminde anlatılan. Çünkü peygamberler Mesih'in çektiği acılar ve müteakip zaferler olmak üzere iki konudan bahsetmiştir. Acıların en ünlü mezmurları Mezmur 22, Mezmur 40, Mezmur 69 ve Mezmur 118'den bahseden dörttür. Bize Mesih'in çarmıhta olduğunu anlatırlar ve de en ünlü zafer mezmurları tüm evren üzerinde kral olarak Mesih'ten bahseden Mezmur 2 ve Mezmur 8'dir. Ve inanıyoruz ki Mesih'in çektiği acıların mezmurları tam anlamıyla yerine geldi. Böylece Mesih'in krallığı hakkındaki mezmurlar da yerine gelecektir.
Tam anlamıyla.
Kelimenin tam anlamıyla. Başka bir mezmur grubu daha var. Onlara tövbe ya da pişmanlık mezmurları diyoruz. Çoğu Davut tarafından yazılmış 7 ünlü mezmur. Onlarda Davut günah işlediğinde tövbe ve pişmanlıktan bahsetti. Tövbenin Tanrı'nın insandan istediği en temel şeylerden biri olduğunu bilmek önemlidir. İster eski ahitte kötüler yolunu terk etsin, haksız adam düşüncelerini bıraksın, Rab'be dönmesine izin verin veya yeni ahitte ama şimdi Tanrı her yerde tüm insanlara emrediyor.
Tövbe etmeyi.
Tövbe etmeyi, tövbe ve inanç bir madalyonun iki yüzüdür. Tövbe, bardağı eski içerikten boşaltır ve inanç onu yeni içerikle doldurur. Böylece tövbe ederek Rab'be geliyorum ve sonra imanla onun iyiliğine, çalışmasına ve yeterliliğine güvenir ve bu özellikleriyle ona gelirim. Bu 7 mezmur, Mezmur 6, 32, 38, sonra 51, 102, 130 ve 143'tür.
Evet.
Yani başka bir grup var. Kutsanmışla başlayan bazı mezmurlar vardır. Bunlar 5 mezmurdur çünkü sıraları harikadır. Birinci mezmur, mezmur 1'dir. Ne mutlu kötülerin öğüdüyle yürümeyen, günahkarların yolunda durmayan ve alaycıların koltuğunda oturmayan adama. Bu mezmur ve bu kutsama, yürümeyen, ayakta durmayan ve oturmayan Mesih olan sadece bir kişi hakkındadır. Ancak ondan sonra mezmur, bereketinde payımız olabilir.
Ne mutlu isyanı bağışlanan, günahı örtülen insana. Evet, suçu Rab tarafından sayılmayan, ruhunda hile bulunmayan insana ne mutlu, harika.
Günahı örtülen insana.
O halde bu berekete nasıl kavuşacağım? Mezmur 41, ne mutlu yoksulu düşünene, Rab kurtarır onu kötü günde. Mezmur 1, kutsanmış adam Mesih. Mezmur 32, ne mutlu günah bağışlanana. Mezmur 41, bu kutsamayı nasıl elde edebiliriz? O zaman Mezmur 119 gelir. Ne mutlu yolu temiz olanlara, Rabbin yasasında yürüyenlere. Evet, lütufla kurtuldum. Şimdi benden ne isteniyor? Kutsal kitabı incelemek, ona uymak ve kutsal kitaba göre yürümek. Söz daha sonra son mezmur gelir. Mezmur 128, ne mutlu Rab'den korkana, onun yollarında yürüyene. Sen kutsanacaksın ve sana iyi gelecek. O zaman eşinizin ve çocuklarınızın üzerine aile kutsamaları gelir ve tüm şehrin refahını göreceksiniz. Bu yüzden bunlar başka bir koleksiyon.
Ve şunu eklemek istiyorum ki mezmurlar Davut'un mezmurları olarak adlandırılsa da hepsini yazan sadece Davut değildir.
Evet. Doğru.
Süleyman, Musa ve benzeri gibi mezmurlar yazan başka adamlar da var.
Doğru.
Ancak Mezmurlar kitabını yazan sadece Davut değildi.
Evet. Doğru, doğru.
Tanrı sizi korusun Yusuf kardeş. İlahiler kitabı, Mezmurlar kitabını sizinle çalışmaktan gerçekten çok keyif aldık. Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Şimdi her zaman olduğu gibi burada konuklarımıza dönüp onları dinleyeceğiz. Bölümün sonunda Mezmur 150 ve 149'dan veya genel olarak Mezmurlar kitabından ne fayda sağladığınızı bilmek istiyorum arkadaşlar.
Tanrı'nın insanı kutsaması ve kitabın sonunda insanın Tanrı'yı kutsaması ve onu övmesiyle yanıt vermesi güzel ve çok yakında kitabın son ayeti, nefes alan her şey Rab'be hamd etsin, böylece yerine gelecektir.
Amin.
Mezmur 149, alçak gönüllüleri kurtuluşla süsler der. Rabbin bizi kurtardığı doğrudur. Bu yüzden seviniriz ve coşarız. Ancak bu sevince tanrısal ve erdemli bir yaşam eşlik etmelidir.
O kadar çok sevdim ki kurbanın Tanrı'nın önünde kabul edilmesi sağlam ve lekesiz olması gerekiyor. Demek ki söylediklerimi yaşamalıydım ve bazı insanlarda manevi körlük gördüğümde çok üzülüyordum. Geçenlerde birinin mirasçı olması gereken bir dulun hakkını gasp ettiğini duydum. Onun paraya ihtiyacı yoktu ama öyleydi. Ve en sonunda paranı asla geri vermeyeceğim. Kiliseye bağış olarak ödeyeceğim dedi ona. Ancak bu Rabbin önünde tamamen kabul edilemez bir sunudur.
Mezmurlar kitabında yaptığımız turun ardından övgüyle bitmesi çok güzel ve Mezmur 150'de gördüğümüz gibi Rabbi övün kelimesinin defalarca tekrarlanması da. Vahşi doğada yaşadığımız bir acı zamanı olsa da yolculuk övgüyle bitecek ve sonsuz övgüde kalacağız.
Mesih'in çarmıhtaki işi bizi seven ve kanıyla bizi günahlarımızdan özgürleştiren diyebileceğimiz kurtuluş ve kefaret şarkısını yeni bir şarkı olarak ortaya koymasıydı.
Amin, teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Rica ederim.
Tanrı'nın izniyle yeni bir kitapta buluşmak üzere. Sevgili izleyiciler, bu şarkıların kalbimize ulaşması ve kalbimizden Tanrı'ya yükselmesinin bedeli, Tanrı'nın oğlu çarmıhta öldüğünde çok yüksekti. Mesih öldü ve Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diye haykırdığında ağlamasının sesiyle ilahilerimizi ayarlıyordu. Bu şarkıları söylememiz, sevinmemiz ve Tanrı'ya doğru şekilde ibadet etmemiz için hazırladı. Tanrı'nın ibadetimizi kabul etmesinin bedeli çok ağırdı. İsa çarmıhta öldü. Bugünkü bölümde Tanrı'nın kabul ettiği şarkıların ve övgülerin Mesih'in kurbanına dayanması ve Mesih adına olması gerektiğini biliyorduk. Tanrı ancak Mesih'in kurbanlığına dayanarak ve onun mükemmelliğine ve erdemine güvenilerek gelinirse kapısını çalan herkesten memnun olur. Bu nedenle Tanrı'ya nasıl ibadet ediyorsunuz sorusu üzerinde yeniden düşünmenizi tavsiye ediyorum. Ve ibadetinizin şekli nedir? Durup onun merhametini mi bekliyorsun? Eğer bunu Mesih'in haçından başka bir temelde yapıyorsanız tehlikedesiniz demektir. Tanrı'ya ibadet etmek ve onu Mesih'in çarmıhından başka bir temelde onurlandırmak istiyorsanız tehlikedesiniz. Ancak Tanrı'yla bir ilişkiniz varsa ve Mesih'i kişisel kurtarıcınız olarak kabul ettiyseniz sizi her gün Tanrı'ya sözle değil, İçtenlikle, tanrısallıkla yaklaşmaya, onu yürekten övmeye ve Tanrı'ya içtenlikle yaklaşmaya teşvik ediyorum. Ona sunulan lekesiz saf hizmet, kutsal ruhun kalbinizin tellerinde oynamasına izin verin. Şiirlerimi kral için söylüyorum. Yeni bir bölümde, yeni bir kitapta tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
يا من أحيا به أوجد من أجلي ولقصدي أتاني، سلمت دفتي فقد سفينتي، أثق بك إيماني. يا من أحيا به أوجد من أجلي ولقصدي أتاني، سلمت دفتي فقد سفينتي، أثق بك إيماني. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك، وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك، وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك.
أذني ثاقبتها ولعن بحبك، فشخصك سباني، حبك أسكرني، عطفك غمرني، ودامك فداني. أذني ثاقبتها ولعن بحبك، فشخصك سباني، حبك أسكرني، غمرني، ودامك فداني. بقلب اشتهى دوما حضورك، ربي للمنتهى طلباتي مجدوب.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.